Art Deco mimarisiyle yapılmış. Yaklaşık 1000'e yakın otel var. Zaten bu caddeyi GTA Vice City'den biliyorsunuz. Aynı zamanda Dexter dizisini izleyenler de bilir. Oralar da burada geçiyordu. Ve karşınızda Miami Beach arkadaşlar. Karayiplere giden gemiler bunlar. San Juan, Porto Rico gibi yerlere bembeyaz kumsallı gördünüz. Miami Heat'in stadyumu. Bindiğim otobüs iki yerden kaza yaptı. Burası 1920'lerde inşa edilmiş. İtalyan, İspanyol, Fransa mutfağı var. Miami'den herkese günaydın arkadaşlar. Saat burada 10.30. Ocean Drive'a geçeceğim South Beach'e. Daha sonra Bayside'e geleceğim tekrardan. Bayside burada. Hemen yan tarafında NBA takımlarından Miami Heat'in stadyumunu görüyorsunuz. Akşam otobüsteyken çekememiştim. Otobüsün içi aydınlıktı, dışarısı karanlıktı. Şimdi geçerken etrafı da göstereyim size. Moovit uygulamasını kullanıyorum otobüsler için. 2 O ile yazılıyor. Çok güzel bir uygulama. Binmek istediğiniz durağın üstüne tıklıyorsunuz. Hangi otobüsü binmek istiyorsanız onun üstüne de geldiğinizde geçeceği durakları ve bu durağa kaç dakika sonra geleceği, tüm gün boyunca hangi saatlerde geleceğini görebiliyorsunuz. Gerçekten harika bir uygulama. Hayat kurtarıyor. Bu arada hava burada aşırı derecede sıcak bugün. Zaten kombinim süper gördüğünüz gibi. Miami style, Miami'de böyle takılacağız artık, terlikle yapacak bir şey yok. Eğer okyanusta dalga falan yoksa okyanusa da girmeyi düşünüyorum. Bu arada şehrin bu tarafı downtown diye geçiyor. Ben de hemen şu otelde kalıyorum. Dün S numaralı otobüse binmiştim. O bir arka sokaktan getiriyormuş. Şimdi direkt Ocean Drive'dan geçen otobüse biniyorum. Good morning. 120 numaralı otobüse bindim. Çünkü bu daha beach'e daha yakın bir yerden geçiyormuş. Miami Heat'in stadyumu Fix Arena olması lazım ismi. Evet, şurada yazıyor. Belki bir gün maç gününe denk gelirim. Maça gelirim, efsane olmaz mı? Çok güzel olur ya. Hayallerimden biri de çünkü NBA maçı izlemek. Şurası Bayside. O taraftan geldim. Şurası Miami Heat'in stadyumu. Burada da kruz gemileri var. Karayiplere giden.
Direkt Lincoln Road Mall'da indim. Ünlü büyük mağazalar ve yeme içme yerleri var. Pandemiden önce geldiğimde biraz daha geç bir saatte gelmiştim. Daha hareketliydi. Şu an tabii çok sıcak. Daha yani insanlar yeni kahvaltı yaptı. Burası akşamüstü bayağı hareketli oluyor. Ben terlik şortla duramıyorum. Adamlar bayağı takım elbiseyle falan geziyor ya. Yani beyaz yakalı olmak zor. Bura erkenden hareketlenmiş. Böyle keyifli kafeler, restoranlar var. İşte H&M, Zara, Yes, Starbucks. Ya Bağdat Caddesi style. S numaralı otobüs ve 120 numaralı otobüsle Bayside Miami Heat stadyumunun oradaki duraklardan binerek South Beach'e gelebilirsiniz. Şimdi ben biraz daha geç indim otobüsten. Tam Lincoln Road'un önünde indim. Burayı size göstermek için. Thank you. Kahve içmek için durakladım arkadaşlar. Hava çünkü biraz sıcak. White Chocolate Mocha aldım. Bunun ücreti ne kadardı? 5 dolar, 6,5-7 dolara geliyor işte tax'le birlikte. TL'ye çevirmiyoruz tabii, yoksa burada bir şey içemeyiz. <laughs> Birazdan beach'e ineceğim. Ve karşınızda Miami Beach arkadaşlar. Tut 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 tut. Kruz gemileri de gözüküyor arkadaşlar arkada. Karayiplere giden gemiler bunlar. San Juan, Porto Rico gibi yerlere de uğruyorlar. Yanlış bilmiyorsam ortalama bir hafta 10 günlüğü kişi başı 10 bin lira olması lazım.
Yapanlar çok keyifli buluyormuş. Bir gün ben de deneyebilirim fırsatım olursa. Direkt İstanbul'dan insanlar geliyor Miami'ye. Bu kruz gemilerine biniyorlar, Karayiplere gidiyorlar bir hafta 10 günlüğüne. Gördüğünüz gibi 2-3 tane var orada. Okyanus bugün biraz dalgalı. Zaten ben buraya ne zaman gelsem dalgalı oluyor. Ama bayağı kalabalık. Ben biraz ileriden gireceğim. Su aşırı sıcak, çok güzel. Beach'te 2 saat kaldım. Buna rağmen bayağı bir yandım. Hava acayip sıcak. Ama çok keyifli, çok güzel buralar. Ocean Drive'a çıktım arkadaşlar Miami Beach'ten. Bembeyaz kumsaldı gördünüz. Buradaki oteller de Art Deco mimarisiyle yapılmış. Yaklaşık 1000'e yakın otel var. Zaten bu caddeyi GTA Vice City'den biliyorsunuz. O meşhur oteller burası işte. Böyle 4-5 sokak boyunca uzanıyor. Aynı zamanda Dexter dizisini izleyenler de bilir. Oralar da burada geçiyordu. Ve Scarface filmindeki geçen otel de burada. O otelde dün akşam gidip çekmiştim biliyorsunuz. Önünde de olaylar falan olmuştu. Polis gelmişti. Akşam bayağı hareketliydi burası. Oteller gitgide renkleniyor. 95 Fahrenheit. Bayağı sıcak bugün.
That's my point.
O kadar sıcak ki tekrardan denize giresim var. Yine terlemeye başladım.
Ben pandemiden önce buraya geldiğimde bu yol trafiğe açıktı. İnanılmaz lüks arabalar gidip geliyordu. Herhalde trafiği kapatmışlar. Hiç araba yok çünkü bu sokakta. Tabii böyle daha güzel olmuş. Öyle de ayrı bir havası vardı gerçi ama böyle daha bir rahat, güzel olmuş. Trafiğe kapatmaları. <laughs> Bu nasıl bir şey ya? Çok iyi değil mi? Keşke benim olsa. Şeyma buraya gelmiş. <laughs> Dün akşam da gelmiştim buraya. Akşam bayağı hareketliydi. Burası 1920'lerde inşa edilmiş. İtalyan, İspanyol, Fransa mutfağı var. Ayrıca dün bir tane de Türk restoranı buldum. Yani Türk mutfağı da bulabilirsiniz burada. Genelde zengin halk akşamları geliyor burada, yemeğini yiyor. Ocean Drive'e göre çok bir fark yoktu fiyatlarda. Ben buraya gelmeden önce yemeğimi yedim. Güzel bir İtalyan restorantında pizza yedim. Çok güzeldi. Şimdi Bayside'e dönüyorum. Bindiğim otobüs iki yerden kaza yaptı. Adamın hiç umurunda değil.
That was like that. When I put it in, I wrote it in. So.
İkinci kazayı bile bilmiyor, adam çağırdı şimdi.
Baba, I didn't hit.
Adam iki yerden kaza yaptı, haberi bile yok. İkinci yeri şu an yeni görüyor. Oh my god. <laughs>
Baba, I didn't do that.
Ben mi yaptım diyor. <laughs>
Don't worry about it, man.
Bayside'a geldim arkadaşlar. Bindiğim otobüs kaza yapmıştı. Başka bir otobüs aldılar bizi. Bu Bayside'da da şimdi yerde şeyler var. Ünlülerin isimleri var yıldızların içinde. Böyle alışveriş merkezlerinin, yeme içmelerin olduğu bir yer.
We gotta throw off the hat.
Orası gibi. Ya bana orayı andırdı. Kişiye özel şapka yapıyorlar. İşte kişiye özel bardaklar, tişörtler yapılıyor burada. Bayside de bu şekilde. Genelde turistlere hitap eden bir yer burası. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoopburdayım da şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.